Merhaba arkadaşlar, ben Avni, yanımda Tayfun yok. Bugün sizlere altında olacağım, altında olan şeyi göstereceğim. Ee, o da işte bu. Pistonlu otomatik kapı. Böyle bir şey. Evet. Etrafı güzel bence. Buraları da hep dağıttım da olsun. Hemen hızlıca yapımına geçelim. Update uzun sürüyor çünkü uzun videolarda. Şöyle. Ee, buraya üç tane sticky piston. Arada dört blok boşluk kalacak şekilde. Diğer tarafına da bir sticky piston. üç tane. Evet. Ortadaki pistonun arkasına iki tane bu tarafa, bir tane aşağıya. Aynısını buraya da yapıyoruz. İki tane, bir tane. Ee, sonra açılacak bloğu seçiyoruz. Ben diamond seçtim. Sonra buraya iki kare kazıyoruz. Burayı da böyle gidiyoruz. Buraya şöyle yapalım. Pressure plate koyuyoruz ve kazıyoruz. Ee, buradan gidiyoruz. Ta ki buraya kadar. Buraya kazıyoruz ve buraya redstone torch koyuyoruz tam altına. Aynısını buraya da yapıyoruz. Sonra redstone döşüyoruz. Getiriyoruz. Evet. Buraya redstone. Redstone'u birleştiriyoruz. Evet, üç de kapandı. Ama siz burayı da getirin. Evet, böyle, böyle ve böyle. Böyle ve böyle. Şimdi ilk yer tamamlandı. Aynısını buraya da yapıyoruz.
Evet, redstone'u sonuna getiririz. Altını şöyle kazıyoruz. Evet, redstone getiriyoruz. Ve birleştirdik. Pressure plate'imizi koyalım. Burası da bitti, burası da. İcadımız bu kadardır. Buraları istediğiniz şekilde kapatabilirsiniz. Pistonların gözükmesini istemiyorsanız, redstone'ların gözükmesini istemiyorsanız aynen şu şekilde her tarafını kapatabilirsiniz. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.